بسم الله الرحمن الرحيم مقام إفهام و إلزام دا بينر مثال لرندن إكي باك وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين يعني yani Eğer bir şüpheniz varsa, size yardım edecek, şehadet edecek bütün büyüklerinizi ve taraftarlarınızı çağırınız. Bir tek suresine bir nazire yapınız. İşaretül icazda izah ve ispat edildiği için burada yalnız icmaline işaret ederiz. Şöyle ki, Kur'an-ı Mucizil Beyan diyor, Ey ins ve cin! Eğer Kur'an kelamı ilahi olduğunda şüpheniz varsa, bir beşer kelamı olduğunu tevehüm ediyorsanız, haydi, işte meydan, geliniz, siz dahi ona Muhammedül Emin dediğiniz zat gibi, okumak yazmak bilmez, kıraat ve kitabet görmemiş bir ümmiden, bu Kur'an gibi bir kitap getiriniz, yaptırınız. Bunu yapamazsanız, Haydi ümmi olmasın, en meşhur bir edip, bir alim olsun. Bunu da yapamazsanız, haydi bir tek olmasın. Bütün büleganız, hütebanız, belki bütün geçmiş belilerin en güzel eserlerini ve bütün gelecek ediplerin yardımlarını ve ilahlarınızın himmetlerini beraber alınız. Bütün kuvvetinizle çalışınız.'' şu Kur'an'a bir nazire yapınız. Bunu da yapamazsanız, haydi kabili taklit olmayan hakayık-ı Kur'aniyeden ve manevi çok mucizatından kat-ı nazar, yalnız nazmındaki belagatına nazire olarak bir eser yapınız. Fe'tü bi aşri suverin mislihi müftereyat. İlzamı ile der. Haydi sizden mananın doğruluğunu istemiyorum.'' müftereyat ve yalanlar ve batıl hikayeler olsun. Bunu da yapamıyorsunuz. Haydi bütün Kur'an kadar olmasın. Yalnız bir aşri suver, on suresine nazire getiriniz. Bunu da yapamıyorsunuz. Haydi bir tek suresine nazire getiriniz. Bu da çoktur. Haydi kısa bir suresine bir nazire ibraz ediniz. Hatta madem bunu da yapamazsanız ve yapamazsınız, hem bu kadar muhtaç olduğunuz halde, çünkü haysiyet ve namusunuz, izzet ve dininiz, asabiyet ve şerefiniz, can ve malınız, dünya ve ahiretiniz, Buna nazire getirmekle kurtulabilir.'' Yoksa dünyada haysiyetsiz, namussuz, dinsiz, şerefsiz, zillet içinde can ve malınız helakette mahvolup ve ahirette فَتَّقُ النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةِ işaretiyle cehennemde hapsi ebedi ile mahkum ve sanemlerinizle beraber ateşe odunluk edeceksiniz.'' hem madem sekiz mertebe aczinizi anladınız, elbette sekiz defa Kur'an dahi mucize olduğunu bilmekliğiniz gerektir. Ya imana geliniz veya susunuz, cehenneme gidiniz. İşte Kur'an-ı Mucizil Beyan'ın makamı ifhamdaki ilzamına bak ve de. leysa ba'de beyanil Kur'an beyanun. evet, بيان Kur'an'dan sonra beyan ve hacet misal, فَذَكِّرْ فَمَا أَنْتَ بِنِعْمَةِ رَبِّكَ بِكَاهِنٍ وَلَا مَجْنُونَ اَمْ يَقُولُونَ شَاعِرٌ نَتَرَبَّسُ بِهِ رَيْبَ الْمَنُونَ قُلْ تَرَبَّسُوا فَإِنِّي مَعَكُمْ مِنَ الْمُتَرَبِّصِينَ اَمْ تَأْمُرُهُمْ اَحْلَامُهُمْ بهذا ام هم قوم طاغون ام يقولون تقوله بل لا يؤمنون فلياتوا بحديث مثله ان كانوا صادقين ام خلقوا من غير شيء ام هم الخالقون ام خلقوا السماوات والارض بل لا يوقنون ام عندهم خزائن ربك ام هم المسيطرون ام لهم سلم يستمعون فيه فلياتي مستمعهم بسلطان مبين ام له البنات ولكم البنون ام تسالهم اجرا فهم من مغرم مثقلون ام عندهم الغيب فهم يكتبون ام يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون اَمْ لَهُمْ اِلٰهٌ غَيْرُ اللّٰهِ سُبْحَانَ اللّٰهِ عَمَّا İşte şu ayatın binler hakikatlerinden, yalnız beyanı ı ifhamiyeye misal için bir hakikatını beyan ederiz. Şöyle ki, Em اَمْ lafzıyla 15 ile on beş tabaka istifham-ı inkâri ile ehli dalaletin bütün aksamını susturur ve şübehatın bütün menşelerini kapatır. Ehli dalalet için içine girip saklanacak şeytani bir delik bırakmıyor, kapatıyor. Altına girip gizlenecek bir perdeyi dalalet bırakmıyor, yırtıyor. Yılanlardan hiçbir yılanı bırakmıyor, başını eziyor. Her bir fıkrada bir taifenin hülasayı fikri küfrilerini ya bir kısa tabir ile iptal eder, ya butlanı zahir olduğundan sükutla butlanını bedahete havale eder veya başka ayetlerde tafsilen reddedildiği için burada mücmelen işaret eder. Mesela, birinci fıkra وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ وَمَا يَنْبَغِيلَهُ ayetine işaret eder. 15 fıkra ise لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا ayetine remz eder. Daha sair fıkraları buna kıyas et. Şöyle ki, başta diyor, ahkam ilahiyeyi tebliğ et. Sen kahin değilsin. Zira kahinin sözleri karışık ve tahminidir. Seninki hak ve yakinidir. Mecnun olamazsın düşmanın dahi senin kemali aklına şehadet eder. Em yegulûne şa'irun neterabbesû bihi raybel menûn. Aya, acaba muhakemesiz âmi kafirler gibi sana şair mi diyorlar? Senin helaketini mi bekliyorlar? Sen de, bekleyiniz, ben de bekliyorum. Senin parlak büyük hakikatlerin şiirin hayalatından münezzeh ve tezyinatından müstanidir. Em te'mruhum ahlamuhum bihaza yahut acaba akıllarına güvenen akılsız feylesoflar gibi aklımız bize yeter deyip sana ittibadan istinkaf mı ederler? Halbuki akıl ise sana ittibağı emreder. Çünkü bütün dediğin makuldür. Fakat akıl kendi başıyla ona yetişemez. Emhum kavmun tağun Yahut inkarlarına sebep tağî zalimler gibi hakka serfuru etmemeleri midir? Halbuki mütecebbir zalimlerin rüesaları olan firavunların, nemrutların akıbetleri malumdur. اَمْ يَقُولُونَ تَقَوَّلَهُ بَلَّا يُؤْمِنُونَ Veyahut yalancı, vicdansız münafıklar gibi Kur'an senin sözlerindir diye seni ittiham mı ediyorlar? Halbuki ta şimdiye kadar sana Muhammedül Emin diyerek içlerinde seni en doğru sözlü biliyorlardı. Demek onların imana niyetleri yoktur.'' yoksa Kur'an'ın asar beşeriye içinde bir nazirini bulsunlar. Em huliku min gayri şeyin veyahut kainatı abes ve gayesiz itikad eden felasife-i abesiyun gibi kendilerini başıboş, hikmetsiz, gayesiz, vazifesiz, haliksiz mı zannediyorlar? Acaba gözleri kör olmuş, görmüyorlar mı ki kainat baştan aşağıya kadar hikmetlerle müzeyen ve gayelerle müsmirdir ve mevcudat zerrelerden güneşlere kadar vazifelerle muvazzaftır ve evamir ilahiyeye musahharlardır. Hem humül halikun ve firavunlaşmış maddiyun gibi kendi kendine oluyorlar kendi kendini besliyorlar kendilerine lazım olan her şeyi yaratıyorlar mı tahayyül ediyorlar ki imandan ubudiyetten istinkaf ederler demek kendilerini birer halik zannederler halbuki bir tek şeyin haliki her bir şeyin haliki olmak lazım gelir demek kibir ve gururları onları nihayet derecede ahmaklaştırmış ki, bir sineye, bir mikroba karşı mağlup bir acizi mutlakı, bir kadiri mutlak zannederler. Madem bu derece akıldan, insaniyetten sukut etmişler, hayvandan, belki cemadattan daha aşağıdırlar. Öyleyse, bunların inkarlarından müteessir olma bunları dahi bir nevi muzır hayvan ve pis maddeler sırasına say, bakma, ehemmiyet verme. Em halegus semavati vel arda bella yuqinun. Veyahut Halık'ı inkar eden fikirsiz, sersem muattıla gibi Allah'ı inkar mı ediyorlar ki Kur'an'ı dinlemiyorlar? Öyleyse semavat ve arzın vücutlarını inkar etsinler veyahut biz halk ettik desinler. Bütün bütün aklın zivanasından çıkıp divaneliğin hezeyanına girsinler. Çünkü semada yıldızları kadar, zeminde çiçekleri kadar berahini tevhid görünüyor, okunuyor. Demek yakine ve hakka niyetleri yoktur. Yoksa bir harf katipsiz olmaz. Bildikleri halde nasıl bir harfinde bir kitap yazılan şu kainat kitabını katipsiz zannediyorlar? Em indehum hazainu rabbike ve yahut Cenab-ı Hakk'ın ihtiyarını nefyeden bir kısım hükemayı dâlle gibi ve berahime gibi aslı nübüvveti mi inkar ediyorlar? sana iman getirmiyorlar. Öyle ise bütün mevcudatta görünen ve ihtiyar ve iradeyi gösteren bütün asar hikmeti ve gayatı ve intizamatı ve semeratı ve asar rahmet ve inayatı ve bütün enbiyanın bütün mucizatlarını inkar etsinler veya Mahlukata verilen ihsanatın hazineleri yanımızda ve elimizdedir desinler. Kabile hitap olmadıklarını göstersinler. Sen de onların inkarından müteellim olma. Allah'ın akılsız hayvanları çoktur de. Emhumul musaytirun. Veya hut aklı hakim yapan mütehakkim Mutezile gibi kendilerini halikin işlerine rakip ve müfettiş tahayyül edip, Halık-ı Zülcelal'i mesul tutmak mı istiyorlar? Sakın fütur getirme. Öyle hodbinlerin inkarlarından bir şey çıkmaz. Sen de aldırma. Em lehum sullemun yestemi'un fihi felyati mustemi'uhum bi sultanin Ve Veyahut cin ve şeytana uyup kehanet füruşlar, ispirtizmacılar gibi alemi gaybe başka bir yol mu bulunmuş zannederler? Öyleyse şeytanlarına kapanan semavata onunla çıkılacak bir merdivenleri mi var tahayyül ediyorlar ki senin semavi haberlerini tekzip ederler? Böyle şarlatanların inkarları hiç hükmündedir. اَمْ لَهُ الْبَنَاتُ وَلَكُمُ الْبَنُونَ وَيَاهُتْ اُقُولَ عَشَرَ Erbabul الْاَنْوَى ile Şerikleri itikad eden müşrik felasife gibi ve yıldızlara ve melaikelere bir nevi uluhiyet isnad eden sabiyyun gibi Cenab-ı Hakk'a velet nisbet eden mülhit ve dallinler gibi zat-ı ehad ve samedin vücubu vücuduna vahdetine, samediyetine, istinayı mutlakına zıt olan veledi nisbet ve melaikenin ubudiyetlerine ve ismetine ve cinsiyetine münafi olan ünuseti isnat mı ederler? Kendilerine şefaatçi mi zannederler ki sana tabi olmuyorlar? İnsan gibi mümkün, fani, bekâ-i nev'ine muhtaç, ve cismani ve mütecezzi, tekesüre kabil ve aciz, dünya perest, yardımcı bir varise müştak mahluklar için vasıtay tekesür ve teavün ve rabıtay hayat ve beka olan tenasül, elbette ve elbette vücudu vacip ve daim, bekası ezeli ve ebedi, zatı cismaniyetten mücerred ve mualla ve mahiyeti tecezzi ve tekesürden münezzeh ve müberra ve kudreti acden mukaddes ve bihemta olan zatı zülcelale evlat isnad etmek hem o aciz mümkün miskin insanlar dahi beğenmedikleri ve izzeti mağruranesine yakıştıramadıkları bir nevi evlat yani hatsiz kızları isnat etmek öyle bir safsatadır ve öyle bir divanelik hezeyanıdır ki o fikirde olan heriflerin tekzipleri, inkarları hiçtir. Aldırmamalısın. Her bir sersemin safsatasına, her bir divanenin hezeyanına kulak verilmez. Em tes'eluhum ecran fehum min meğramin müskalûn veyahut hırsa hissete alışmış tağî, bagi dünya peresler gibi senin tekalifini ağır mı buluyorlar ki senden kaçıyorlar? Bilmiyorlar mı ki sen ecrini, ücretini yalnız Allah'tan istiyorsun ve onlara Cenab-ı Hak tarafından verilen maldan hem bereket, hem fakirlerin haset ve beddualarından kurtulmak için ya ondan veya kırktan birisini kendi fakirlerine vermek ağır bir şey midir ki emri zekatı ağır görüp İslamiyet'ten çekiniyorlar. Bunların tekzipleri ehemmiyetsiz olmakla beraber hakları tokattır. Cevap vermek değil. Em indehumul gaybu fehum yektubun veyahut gayb aşinalık dava eden bu gibi umuru gaybiyeye dair tahminlerini yakın tahayyül eden akıl fırışlar gibi senin gaybi haberlerini beğenmiyorlar mı? Gaybi kitapları mı var ki senin gaybi kitabını kabul etmiyorlar? Öyleyse vahye mazhar resullerden başka kimseye açılmayan ve kendi başıyla ona girmeye kimsenin haddi olmayan alemi gayb kendi yanlarında hazır açık tahayyül edip ondan malumat alarak yazıyorlar hülyasında bulunuyorlar. Böyle haddinden hadsiz tecavüz etmiş mağrur hodfuruşların tekzipleri sana fütur vermesin. Zira az bir zamanda senin hakikatlerin onların hülyalarını zirüze ber edecek. اَمْ يُرِيدُونَ كَيْدًا فَالَّذ۪ينَ كَفَرُوهُمُ الْمَك۪يدُونَ Veyahut fıtratları bozulmuş, vicdanları çürümüş, şarlatan münafıklar, dessas zındıklar gibi ellerine geçmeyen hidayetten halkları aldatıp çevirmek, hile edip döndürmek mi istiyorlar ki, sana karşı kah kahin, kah mecnun, kah sahir deyip, kendileri dahi inanmadıkları halde başkalarını inandırmak mı istiyorlar? Böyle hilebaz şarlatanları insan sayıp desiselerinden, inkarlarından müteessir olarak fütur getirme. Belki daha ziyade gayret et. Çünkü onlar kendi nefislerine hile ederler. Kendilerine zarar ederler ve onların fenalıkta muvaffakiyetleri muvakkattır ve istidraçtır, bir mekri ilahidir. Em lehum ilahun gayrullah subhanallahi amma Yuşrikun. ve yahut halik hayır ve halik şer namı ile ayrı ayrı iki ilah tevehüm eden mecusiler gibi ve ayrı ayrı esbaba bir nevi uluhiyet veren ve onları kendilerine birer noktayı istinat tahayyül eden esbab perestler, sanem perestler gibi başka ilahlara dayanıp sana muaraza mı ederler? Senden istina mı ediyorlar? Demek, لَوْ كَانَ ف۪يهِمَا آلِهَةٌ اِلَّ اللّٰهُ لَفَسَدَتَ hükmünce, şu bütün kainatta gündüz gibi görünen bu intizama ı ekmeli bu insicamı ecmeli kör olup görmüyorlar halbuki bir köyde iki müdür bir şehirde iki vali bir memlekette iki padişah bulunsa intizam zeber olur ve insicam her cümerce düşer halbuki sinek kanadından ta semavat kandillerine kadar o derece ince bir intizam gözetilmiş ki sinek kanadı kadar şirke yer bırakılmamış. Madem bunlar bu derece hilaf-ı akıl ve hikmet ve münafi ihis ve bedahet hareket ediyorlar, onların tekzipleri seni tezkirden vazgeçirmesin. İşte silsile-i hakayık olan şu ayatın yüzer cevherlerinden yalnız ifham ve ilzama dair bir tek cevheri beyanisini icmalen beyan ettik. Eğer iktidarım olsaydı, birkaç cevherlerini daha gösterseydim, şu ayetler tek başıyla bir mucizedir. Sen dahi diyecektin. Ama ifham ve talimdeki beyanat-ı Kur'aniye o kadar harikadır. O derece letafetli ve selasetlidir, en basit bir âmi, en derin bir hakikatı onun beyanından kolayca tefehüm eder. Evet, Kur'an-ı Mucizül Beyan çok hakaik gamızayı nazar-ı umumiyi okşayacak, hissi âmmeyi rencide etmeyecek, fikri avamı taciz edip yormayacak bir surette basitane, zahirane söylüyor, ders veriyor. Nasıl bir çocukla konuşulsa çocukça tabirat istimal edilir. Öyle de tenezzülatün ilahiyetün ila ukulil beşer denilen mütekellim üslubunda muhatabın derecesine sözüyle nüzul edip öyle konuşan esali bir Kur'aniye en mütebahir hükemanın fikirleriyle yetişemediği hakayık-ı gamızay ilahiye ve esrar-ı Rabbaniye'yi müteşabihat suretinde bir kısım teşbihat ve temsilat ile en ümmi bir amiye ifham eder. Mesela, Errahmanu rahmanu alel arş bir temsil ile rububiyet-i ilahiyeyi saltanat misalinde ve alemin tedbirinde mertebe-i rububiyetini bir sultanın taht saltanatında durup icra hükümet ettiği gibi bir misalde gösteriyor. Evet, Kur'an bu kainat Halık-ı Zülcelal'inin kelamı olarak rububiyetinin mertebeyi azamından çıkarak umum mertebeler üstüne gelerek o mertebelere çıkanları irşad ederek yetmiş bin perdelerden geçerek o perdelere bakıp tenvir ederek, fehim ve zekâca muhtelif binler tabaka muhataplara feyizini dağıtıp ve nurunu neşrederek, kabiliyetçe ayrı ayrı asırlar, karnlar üzerinde yaşamış ve bu kadar mebzuliyetle manalarını ortaya saçmış olduğu halde, kemali şebabetinden, gençliğinden zerre kadar zayi etmeyerek, gayet taravette, nihayet letafette kalarak gayet suhuletli bir tarzda sehli mümteni bir surette her amiye anlayışlı ders verdiği gibi aynı derste aynı sözlerle fehimleri muhtelif ve dereceleri mütebain, pek çok tabakalara dahi ders verip ikna eden işba eden bir kitab-ı muciz numanın hangi tarafına dikkat edilse elbette bir lemayı icaz görülebilir. Elhasıl nasıl elhamdülillah gibi bir lafzı Kur'an'ı okunduğu zaman dağın kulağı olan mağarasını doldurduğu gibi aynı lafız sineğin küçücük kulakçığına da tamamen yerleşir. Aynen öyle de Kur'an'ın manaları dağ gibi akılları işba ettiği gibi sinek gibi küçücük basit akılları dahi aynı sözlerle talim eder, tatmin eder. Zira Kur'an, bütün ins ve cinnin bütün tabakalarını imana davet eder. Hem umumuna imanın ulumunu talim eder, ispat eder. Öyle ise, avamın en ümmisi, havasın en ehasına omuz omuza, diz dize verip, beraber dersi Kur'an'ı dinleyip istifade edecekler. Demek Kur'an-ı Kerim öyle bir maide-i semaviyedir ki, binler muhtelif tabakada olan efkar ve ukul ve kulüp ve ervah, o sofradan gıdalarını buluyorlar, müştehiyatını alıyorlar. Arzuları yerine gelir. Hatta pek çok kapıları kapalı kalıp istikbalde geleceklere bırakılmıştır. Şu makama misal istersen, bütün Kur'an baştan nihayete kadar bu makamın misalleridir. Evet, bütün müctehidin ve sıddıkin ve hükemai İslamiye ve muhakkikin ve ulemayı usulül fıkıh ve mütekellimin ve evliyayı arifin ve aktab-ı aşıkin ve müdakkikini ulema ve avam-ı gibi Kur'an'ın tilmizleri ve dersini dinleyenleri müttefikan diyorlar ki dersimizi güzelce anlıyoruz. Elhasıl sair makamlar gibi ifham ve talim makamında dahi Kur'an'ın lemaat-ı parlıyor.